Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle denemenin cevap anahtarını oluşturacağız. Birinci soruda ne diyor? Hubble Uzay Teleskobu'nun uzaya gönderilmesiyle uzay araştırmalarını yapmış, hız kazanmıştır. Hızlandırılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dünya etrafındaki yörüngede dolanıyor olması değildir. Uzay hakkında detaylı görüntüler elde ediyor olması. Evet, kesinlikle nedir? Budur arkadaşlar. Uzun süre uzayda hareket ediyor olması ve içerisinde astronot bulundurması diyor. Hayır, temel nedeni kesinlikle Bursa şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki dünyamız evrenin bir parçasıdır diyor. Ne olacaktır? Doğru olacaktır arkadaşlar. Evrenin bir başlangıcı ve sonu vardır. Evren neydi? Sonsuzdu. O yüzden ne olacak? Yanlış olacak ve cevabımız da Bursa şıkkı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki bize Türkiye'de 2016 yılında haberleşme amaçlı gönderdiği uydulara ek olarak yüksek çözünürlükte görüntüler aktaran yapay uydusu Göktürk 1 uzaya gönderilmiştir diyor. Bunun sayesinde alanların hangisine gelişme beklenmez diyor arkadaşlar. Göktürk 1 sayesinde haberleşme elde edebiliyorsam çevrenin ve yapılaşmanın izlenmesi, yani amaçlarını söylüyoruz zaten burada. Sınır kontrolü, belediyelerin yaptığı uygulamalar, ben bunları ne yaparım? Gözlemlerim ama okyanus canlıların araştırılması Göktürk 1 ile gözlemlenemez. Cevabımız Denizli olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki bize Furkan Fen bilimleri ders ödevini aşağıdaki gibi not almıştır. Buna göre Furkan'ın ödevini doğru bir şekilde yapabilmesi için hangi konuya daha çok yoğunlaşması gerekir diyor. Buraya baktığımızda mayoz bölünme sırasında kalıtsal çeşitliliğe neden olan olayı açıklayınız diyor. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliğe neden olan olay neydi arkadaşlar? Tabii ki de parça değişimiydi. Parça değişimi neydi? Anne babadan gelen homolog kromozomlardaki değil mi? Şuraya çizdiğimizde yani şuradaki parçaların yer değiştirmesiydi. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Diğerleri değil arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Hücre bölünmesi ile ilgili bir etkinlik yukarıda verilmiştir. Bu etkinlikte tam puan almak isteyen bir öğrenci hangisi gibi tamamlamış olacaktır diyor. Bakalım tek hücrelerde üremeyi sağlar diyor arkadaşlar. Kimdi tek hücrelerde üremeyi sağlayan olan kişi arkadaşlar? Mitozdu. Parça değişimi görülen kişi kimdi? Kalıtsal çeşitlilik mayozda vardı arkadaşlar. Mitozda kalıtsal çeşitliliğim yoktu. Bölünme sonucu iki yeni hücre oluşuyor diyor. Bu da kim olacaktır? Mitozda. Mayoz bölünme sonucunda kaç hücre oluşuyordu arkadaşlar? 4 hücre oluşuyordu. O yüzden cevabım bakalım neymiş? <clears throat> Şu şekilde olacağı için arkadaşlar cevabımız Ceyhan şıkkı olacak.
Altıncı soruya baktığımızda ise mitoz ve mayoz hücre bölünmesine ait özellikleri tabloya yazan Ahmet her doğru ifade için 10 puan alırken her yanlış ifade için 5 puan kaybetmektedir diyor. Bakalım ilk önce doğrularına ve yanlışlarına bakalım. Mitoza baktığımızda arkadaşlar iki yeni hücre oluşur demiş, doğru diyoruz. Kromozom sayısı yarıya iner demiş arkadaşlar. Mitozda kromozom sayısı değişmezdi. Buna çarpı işareti koyuyorum. Sadece üreme ana hücrelerinde görülür demiş. Hayır arkadaşlar, bu neydi? Mayozunkiydi. O yüzden bu da yanlıştır. 4 yeni hücre oluşur demiş. Evet, mayoz için bu doğrudur. Kromozom sayısı değişmez demiş arkadaşlar. Yanlıştır. Kromozom sayısı yarıya inerdi. Kalıtsal çeşitlilik görünür demiş arkadaşlar. Hayır, kalıtsal çeşitlilik, pardon. Mayozda kalıtsal çeşitlilik görünür mü? Evet arkadaşlar, kalıtsal çeşitlilik ne yapıyor? Görülüyor. Bakalım kaç tane doğrusu var? 1, 2, 3 tane doğrusu var. Yani ne oldu arkadaşlar? 30. Ama yanlışları da var. 5, 10, 15. Ben bunu çıkarttığımda kaç puan almış oluyor? 15 puan almış olacak arkadaşlar. 7. sorudan devam edelim. Temel kısımları verilmiştir. Hangisi doğru olarak eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Neydi? Dıştan içe doğru gittiğimizde 3 yazılan yerde ne olacaktır? Hücre zarı olacaktır. 2 yazılan yerde sitoplazma olacaktır. 1 yazılan yerde de ne olacaktır? Çekirdek olacaktır. Yani 1 ne olacak arkadaşlar? Baktığımızda çekirdek. 2 ne olacak? Sitoplazma. 3 ne olacak arkadaşlar? Hücre zarı olacak. O yüzden ne olacak cevabımız? Ceyhan şıkkı olacaktır. 8. sorumuza bakalım. Yükleri taşıyan kişilerin kurdukları cümlelerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Elimdeki kutunun ağırlığı. Arkadaşlar ağırlık ne ile ifade edilirdi? Newton ile ifade edilirdi. Kütle ise ne ile ifade edilirdi? Kilogram ile ifade edilirdi. Öyle değil mi? O zaman diyeceğim ki her ikisinin ifadeleri doğru mu? Hayır. Her ikisinin ifadeleri de yanlış olacak arkadaşlar. Ağırlık ve kütle kavramlarını karıştırmışlardır. Kesinlikle evet. Ağırlık ve kütleyi karıştırmışlar. Yani tam tersi olacak. Ağırlığı 5 Newton, kütlesi tam 500 kilogram şeklinde olacaktı. O yüzden doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. 9. sorumuza baktığımızda ise diyor ki görselde 1 kilogram pamuk 1 kilogram demir gösterilmiştir. Hangisi doğrudur demiş. Şimdi ben eşit kollu terazi ile neyi ölçerim arkadaşlar? Kütleyi ölçerim. Dinamometre ile ben neyi ölçüyorum? Ağırlığı ölçüyorum arkadaşlar. Şimdi bunların ikisinin de kütleleri eşit olduğuna göre terazi dengede kalacak mıdır? Kalacaktır arkadaşlar. Çünkü kütleleri nedir? Eşittir. O zaman bu doğrudur. Özdeş dinamometrelerin yayında oluşturdukları uzama miktarları aynıdır demiş. Şimdi ağırlık dediğimiz şeye baktığımızda neydi arkadaşlar? Kütle çarpı yer çekimi ivmesiydi değil mi? Peki bunların Aynı yerde olduğunu görüyorsunuz, düşünüyoruz da. Buraya baktığımızda kütlelerinin zaten eşit olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. O zaman ağırlıkları da ne olacaktır? Eşit olacaktır. O zaman uzama miktarları da aynı mı olacak dinamometrede? Evet arkadaşlar, aynı olmuş olacak. Çünkü biliyoruz ki bakın kütleleri burada bize eşit olarak vermiş. Eğer çekim ivmesi ikisi de aynı yerde olduğuna göre arkadaşlar ağırlıklarında aynı olduklarını bulduk. Pamuk daha fazla yer kapladığı için demire göre daha ağırdır demiş. Bu yanlış oluyor arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı olacaktır. 1 ve 2 oluyor arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. KLM gezegenlerin büyüklükleri görseldeki gibidir demiş. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Baktığımızda K gezegenin kütlem diğer gezegenlerden daha büyüktür. Zaten doğrudur. M gezegenin bana uyguladığı çekim kuvveti L'ninkine göre daha fazladır. Evet arkadaşlar. Gezegenlerindeki ağırlık sıralamam demiş. KML şeklindedir diyor. Bu da ne olacak arkadaşlar? Doğru olacaktır. Yani benim cevabım Denizli şıkkıdır. 11. soru bana ne diyor arkadaşlar? Şekildeki kuvvet uygulanan cisimlerin hareket yönleri gösterilmiştir. Cisimler üzerinde her iki kuvvette iş yaptığına göre bu durum iş tanımındaki hangi ifade ile açıklanabilir demiş. Bakalım arkadaşlar, F kuvvetlerimiz bu tarafa doğru ama bunun hareket yönü bu tarafa, bunun hareket yönü bu tarafa demiş. Cisme kuvvet uygulanması gerekir. Cismi kuvvet etkisiyle yol alması gerekir demiş arkadaşlar. Şimdi cisme kuvvet uygulanıyor ama bir hareket yönü de var. Öyle değil mi? O zaman tek bu değil. Cisim kuvvet etkisiyle yol alması gerekiyor. Evet bakın F kuvveti uyguluyor. Hareket yönü de böyle bir yol almış. F kuvveti uyguluyor. Hareket yönü böyle. Evet ne yapmış? O da bir kendince yol almıştır. Cisim uygulanan kuvvet ile aynı yönde hareket etmelidir. Bunu alamam çünkü bak bunlar aynı yönde ama bunlar farklı bir yönde. Bunu alamam. Cisim uygulanan kuvvetle aynı doğrultuda hareket etmelidir demiş. Buna baktığımızda ne yapamam? Bunu da alamam arkadaşlar. Yani doğru cevabım Bursa şıkkı olacaktır. Çünkü her ikisi de iş yapmış oluyor. İşin tanımı neydi? F çarpı aldığı yoldu. Öyle değil mi? Yani benim F kuvvetim zaten var ama aldığı yol da olması gerekli. Yani yol alması gerekir mi? Evet, iş yapabilmesi için. İkisi de yol alıyor mu? Evet alıyor. İkisi için de geçerli olması için Bursa şıkkı olması gerekiyor arkadaşlar. 12. sorumuza hemen bakalım. Diyor ki bana Fatih aynı büyüklükteki kuvvetleri birinci durumdaki kutuya 1, ikinci durumdaki kutuya 2 dakika kuvvet uygulamıştır ve ok yönünde hareket ettirmiştir. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. İşin tanımını bileceksiniz. Kuvvet çarpı aldığı yol mudur? Evet. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar şimdi daha fazla daha az yol alır. Fatih daha çok iş yapar. Her iki durumda eşit iş yapar demiş arkadaşlar. Bakın aynı büyüklükteki kuvvetlerle, yani benim iki kuvvetim de nedir? Birbiriyle eşittir değil mi? Ve Ben bunlara uyguladığı kuvvetlerle ne yapıyorum? Hareket ettiriyorum değil mi? Aldıkları yollar da belli, eşit. O zaman kuvvetler aynı olduğu için arkadaşlar 2 dakika ben ona kuvvet uyguluyorum. Çünkü aynı derecede kuvvet uyguluyorum. Kuvvetimin şiddeti nedir arkadaşlar? Aynı. Büyüklükleri nasıldır? Aynıdır. O yüzden ne diyeceğim? Eşit iş yapar diyorum. Kuvvet çarpı aldığı yol çünkü. O yüzden doğru cevabım Denizli şıkkı olacaktır. 13. sorumuza bakalım. 13. soruya baktığımızda ise arkadaşlar bana kuvvet ve yolu vermiş. Öyle değil mi? Hangisi hatalıdır demiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda ne diyor bize? En büyük kuvvet K cismine uygulanmıştır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, K'ya çünkü 3 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum. O zaman bu nedir? Doğrudur diyorum. L cismi üzerine yapılan iş K cismi üzerindeki yapılan işe eşittir demiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda bakın kuvvet ve yol, aldığı yol, kuvvet ve aldığı yol, kuvvet ve aldığı yol. Öyle değil mi? Yani K'nın işini bulabilmem için 3 ile 2'yi çarpıp 6 bulacağım. L'nin işini bulabilmem için arkadaşlar 2 ile 3'ü çarpıp 6 bulacağım. M'nin işini bulabilmek için arkadaşlar 4 ile 1'i çarpıp 4'ü bulacağım. Ve K ve ben L'nin aynı iş yaptığını görüyor muyum? Evet görüyorum. Doğrudur arkadaşlar. M cismi üzerinde yapılan iş en büyüktür demiş. M cismi üzerinde yapılan iş en küçüktür arkadaşlar. Bu yanlıştır. M cisminin yer değiştirmesi L cisminden daha fazladır demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. M'nin yer değiştirmesine bakalım. Bir de L'nin yer değiştirmesine bakalım arkadaşlar. Bakın bu ne kadarlık bir yol almış? 4. L ne kadarlık bir yol almış? 3. Tabii ki de M ondan daha fazla bir yer değiştirmiş. O yüzden bu da doğrudur. Yanlış olan şık Ceyhan şıkkı olacaktır. 14. soruya baktığımızda bunları çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Neydi? Çekirdekte ne bulunuyordu arkadaşlar? Proton ve nötron vardı değil mi? Benim bu dış katmanında ne vardı arkadaşlar? Elektronlarım vardı benim. Bakalım L kısmında proton ve nötronlar bulunur demiş. Evet, L kısmı çekirdek olduğu için doğrudur. K kısmında elektronlar bulunur demiş. Evet, bu da neydi? Doğrudur. Atomun hacmi. Hacim neydi arkadaşlar? Bizim uzayda kapladığımız alanda. Peki bunun kapladığı alanı kim belirliyordu arkadaşlar? Tabii ki de şu elektronlar belirliyordu. Öyle değil mi? L kısmı belirler demiş. L kısmı çekirdek. Hayır. Bunun dış kısmı yani şurası ne yapacak? Hacmini belirleyecektir. Yani yanlıştır arkadaşlar. 1 ve 2 doğru olacak. Cevabımız Bursa şıkkıdır. 15. sorumuza bakalım. Geri dönüşüme uğramaz demiş arkadaşlar. Plastik, pipet, cam, kavanoz, metal tepsi uğrarken ama portakal kabuğu arkadaşlar ne yapmaz? Geri dönüşüme uğramazdı. 16. sorumuza bakalım. Üzümlü kek modelini vermiş bize. Hangi bilim insanı tarafından atom modelinde açıklanmıştır demişti arkadaşlar. Üzümlü kek modelini kim söylemişti? Thomson söylemişti. Bunu doğru yaptığınıza %100 eminim. 17. soruya geçebiliriz.
Şimdi 17. soruya baktığımızda ise arkadaşlar diyor ki karışımlar ve bu karışımları ayırmak için uygulanan yöntem doğrudur diyor. Buraya baktığımızda ise su, kum, mıknatıs ile mıknatıs olması için ne olması lazım? Demir, nikel, kobalt bunlardan bir tanesi olması lazım. Eledim. Yağ, alkol süzme ile demiş, eledim. Alkol, kum eleme ile demiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Ama yağ ve su dediğimizde arkadaşlar bunlar birbirine karışmayan heterojendi değil mi? Heterojen karışımlarda ayırma hunisiyle neydi arkadaşlar? Şu şekilde çizmeye çalışayım. Şöyle. Burada su olacaktı. Burada zeytinyağı olacaktı. Öyle değil mi? Su buradan akacaktı. Su tamamen bittiğinde ben bunu ne yapıyordum? Kapatıyordum. Sonra zeytinyağı burada, suyu ise bir kapta elime almış oluyordum. Cevabı bu yüzden Denizli olacaktır. Gelelim 18. sorumuza ise arkadaşlar. 18. soruda bize neden bahsediyor? Bunları sınıflandırmış. Peki hangisi farklı türde bir sınıflandırma diye soruyor bana. Karışım çünkü bunlar. Şimdi biz karışımları kaça ayırmıştık? Heterojen ve homojen karışım diye ayırmıştık arkadaşlar. Şekerli suya baktığımızda bu nedir? Homojendir. Homojen karışım neydi? Tek bir görüntü ben elde ediyordum. Tuzlu suya baktığımda homojen bir karışımdı. Öyle değil mi? Havaya baktığımda homojen bir karışımdı. Ama salata neydi arkadaşlar? Heterojen bir karışımdı. Farklı olan hangisi? Tabii ki de salatadır. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. 19. soruya bakalım. Bileşiklerle alakalı bana burada ne vermiş? Onun özelliklerini vermiş. Hangisini yazamayız demiş. En az iki cins atomdan oluşur. Saf maddedir. Örneğine bakacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi amonyak evet bileşikti. Karbondioksit bileşikti. Şeker bileşikti. Ama tuzlu su neydi arkadaşlar? Birer karışımdı. Karışımlar neydi? İki farklı madde bir araya gelecekti. Tuz ayrı bir madde, su ayrı bir madde. Bu karışımdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana şıkkı olacaktır. 20. sorumuza baktığımızda ise diyor ki bana İsmet Bey ailesiyle gemi yolculuğuna çıkmıştır. Evet, İsmet Bey ailesiyle gemi yolculuğuna çıkmıştır. Bu yolculuk sırasında oğlu Vedat, baba acaba tuz ve sudan oluşan bu karışımı nasıl ayırabiliriz diye soruyor. Hangisini söylerse doğru olur diyor arkadaşlar. Şimdi ayırma hunisine, şimdi tuzla suya bir bakalım. Yani suyun içerisinde tuz çözünüyor, öyle değil mi arkadaşlar? O zaman ben süzme yöntemiyle bunu ayıramam. Çünkü süzdüğümde ben orada zaten tuzu ayıramam. Süzme yönteminde genellikle suyun içerisinde daha heterojen bir karışım, yani daha böyle tanecikli bir yapı olması gerekiyor. O yüzden bunu eledim. Yüzdürme yöntemine baktığımızda hayır. Yüzdürme yönteminde neydi arkadaşlar? Odun ve talaş. Ben bunu ayırabiliyordum. Bunu da eledim. Ayırma hunisine baktığımızda neydi arkadaşlar? Birbirine karışmayan heterojen bir karışımın olması gerekiyordu. O yüzden ben ne yaptım? Bunu da eledim arkadaşlar. Damıtma yöntemi nedir? Buharlaştırma, yani daha çok kaynama noktası farklılığından dolayı ayırma yöntemiydi. Hani burada en iyi olan kısım ise arkadaşlar ne olacaktır? Damıtma yöntemi ile Adana şıkkı olacaktır.